Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıradaki maçımız bugünün ikinci maçı İngiltere Senegal maçı. İngiltere grubundan yedi puanla lider olarak çıktı. Senegal'de altı puanla ikinci olarak çıktı ve eşleşmiş oldular. Sıradaki maçımıza geçelim. Haydi maç başlasın. Ve maça İngiltere başlıyor Senegal karşısında. İngiltere grubunu yedi puanla iki galibiyet bir beraberlikle lider olarak tamamladı. Yenilgisiz bir şekilde tamamladı. Senegal ise altı puanla ikinci oldu grubunda. iki galibiyet bir mağlubiyetle ikinci sırada tamamladı. Hollanda Senegal'in grubunda yedi puanla lider çıkmıştı. Şimdi Senegal İngiltere karşısında mucizeyi arıyor diyebiliriz. İngiltere kağıt üzerinde tabii çok daha güçlü bir takım ama ne olacağı belli olmaz tabii ki. Harry Kane ne çıkıyor şimdi İngiltere? Harry Kane pas verecek birine bakıyor ama veremedi, kaptırdı topu. Gueye ile geliyor Senegal. Toure. Mane. Mane bu Dünya Kupası'nda sakatlığı sebebiyle yok ama tabii oyun oyunda kadroda kendisi. Şimdi sağ tarafta sağ, Sarr'la geldi. Senegal ceza sahasında Sarr pasını verdi. Savunma araya giriyor. İngiltere'de uzaklaştırdılar topu. Şimdi Sterling. Sterling'den Harry Maguire. Rice, Declan Rice, Phillips. İngiltere henüz daha atak yapabilmiş değil. Phillips, Rice. Mason Mount'tan geçti Sterling'e top. Kane, Sterling. Senegal araya girdi. Mendy ile geliyor şimdi Senegal. Bakalım turu kim geçecek, açıkçası merakla izliyorum. Mane. Şu Dünya Kupası'nda Mane nasıl olmaz gerçekten. Mane olsaydı çok daha güzel olurdu Senegal. Mendy. Mendy, Gueye. Kaptırdılar yine. Şimdi Sterling'le geliyor İngiltere, Harry Kane'e. Harry Kane'den Foden geldi şimdi sağ taraftan. City'li oyuncu Foden. Mendy karşılıyor ama Foden pası Mason Mount. Mason Mount vurdu. Az farkla dışarıya. Mason Mount. Chelsea'li oyuncu. Böyle vurdu. Evet. Çerçeveyi bulamamış Mason Mount. Kariyer oyunlarımda Mason Mount'u çokça takımlarıma transfer ediyorum. Hem genç hem yetenekli hem de potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Kariyer oynuyorsanız tavsiye ederim. Kesinlikle sol açık oynar, sol kanat oynar, sol forvet bile oynatabilirsiniz. Harry Kane.
Şimdi sol tarafta Sterling, Mason Mount, Harry Kane, Phillips. Harry Kane, Phillips. Tehlikeli geliyor İngiltere. Foden, Phillips. Savunma araya girdi. Şimdi Mane, Gueye, Mane, Dia. Dia'dan Koite. Sarr. Sağ taraftan geliyor Senegal. Sarr. Sarr çok oynadı. Topla kaptırdılar Maguire. Sterling. Sterling ve ilk yarı İngiltere sıfır, Senegal sıfır. Maçta gol sesi çıkmadı. Dünya Kupası videoları sayesinde bence ben de iyice spikere bağlamış oldum ama gerçek gibi izliyorum gerçekten. Çok keyif alıyorum nedense. İkinci yarıda Senegal maça başlayacak. İngiltere mi Senegal mi? Videoyu izleyenler tahminlerini lütfen yorumlara yazsınlar. Mane. Sağ tarafta Sarr'a doğru Sarr. Luke Shaw karşısında Sarr. Dia karıştı ortalık, Maguire. Şimdi Phillips de çıkıyor İngiltere, Harry Kane, Foden, Harry Kane, Foden, Phillips. Phillips'ten Sterling'e çok iyi pas. Sterling araya giremedi, ters bir vuruş kaleci. O nasıl bir geri pas araya girmek? Resmen Senegal, Sterling mi vurmuş, Senegalli oyuncu mu vurmuş bilemedim ama kaleci iyi çıkardı. Şimdi korner kullanacak İngiltere, dakika elli dört. Mason Mount, Sterling'le paslaştılar. Sterling, Mason Mount. Mason Mount ceza sahasında ama Senegal araya girdi. Şimdi uzun bir top alabilecek mi? Alamadılar. Stones, Phillips, Rice, Mason Mount, Harry Kane alamadı. Sterling. Şimdi Koite, Mendy, Dia. Sola döndü Mane, Dia, Mane. Şimdi Gueye. Şimdi tehlikeli geldi Senegal. Sağ ceza sahasında yine kaptırdı Shaw'a. Luke Shaw araya girmeyi başardı. Declan Rice, Mason Mount. İngiltere geliyor. Sterling. Sterling de çıktı İngiltere. Ceza sahasında kimse yok. Harry Kane girdi ceza sahasına ama şimdi dışarıya doğru Mason Mount, Phillips, Kane. Savunma döndürmüyor. Bakalım Senegal şimdi çıkabilecek mi? Phillips'le geliyorlar. Mane.
Gueye, Koite, şimdi Sarr. Sarr artık geç. Geç, ne yapıyorsun Sarr? <laughs> Kendince şov yapıyor ama ceza sahasında savunma araya girdi. Mason Mount. Bu maçta gol olacak mı çok merak ediyorum. Harry Kane. Harry Kane. Mason Mount. Foden. Mount, Foden. Harry Kane. Harry Kane. Yok arkadaş, döndürmüyor bir türlü Senegalliler Harry Kane'i. Harry Kane çok çabalıyor ama bir türlü şut pozisyonu bulamadı. Şimdi Dia ile geliyor Senegal. Sağ tarafta Sarr, Mendy'ye döndü. Dia, Gueye. Şimdi güzel paslaşmalar Senegal'de. Mane, Dia, Dia, Mane, Gueye, Mane'ye doğru tekrar savunma araya girdi İngiltere'de. Şimdi kontra atak şansı, dakika seksen altı. Foden, Phillips, Foden, Harry Kane, Harry Kane pası Mount kaptırdı topu. Dakika seksen dokuz. Sıra Senegal'de. Gueye sağ tarafa uzun bir top. Sarr mı? Shaw mı? Shaw araya girdi. Ve maç bitmek üzere. Ve maçın normal süresi sıfır sıfır sona eriyor. Dördüncü maçımız bu simüle ettiğimiz ilk kez bir maç doksan dakikada sonuçlanmadı. Bakalım şimdi ne olacak? Uzatmaları oynatabiliyor muyuz? Evet, maça devam diyoruz. Uzatma dakikalarına geçtik. İlk kez başıma böyle bir şey geliyor. <laughs> Bir maç uzadı ilk kez İngiltere Senegal karşısında gol sesi çıkmadı. Sarr çıkmış. Pardon, Koita'nın yerine Sarr girmiş. İkinci bir Sarr oldu. Senegal'de Sarr. Sarr. İyi taşıdı topu. Sol tarafta Mane'ye gördü. Mane içeriye dönecek mi? Dönemiyor. Walker araya girdi. Şimdi Mason Mount'la çıkıyor İngiltere. Dakika doksan sekiz. Harry Kane. Henderson. O da oyuna girenlerden. Mason Mount, Harry Kane, Sterling, Mount, Kane, Henderson. Henderson son bir dokunuş yapabilse belki de İngiltere golü atacaktı. Dia ile geliyor şimdi Senegal. Gerçek maç da inşallah böyle keyifli olur. Gol yok ama top bir orada bir orada. Mane, Rice karşısında Mane, Dia, Gueye. Dönebilecek mi içeriye? Dönemedi. İngiltere savunması araya giriyor. Şimdi Henderson, Rice ve ilk uzatma devresi de sona erdi. Yine gol yok. Maç penaltılara mı gidecek acaba? İkinci devreye bakalım neler olacak. Penaltılara giderse onu da izlemesi keyifli olabilir. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim, neler olacak. Şimdi Senegal'le Atak izleyeceğiz. Sarr, Şabali, Sarr, Sabali mi Şabali mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Sabali, Koulibaly, Sabali, Mendy, Mendy'den Diatta'ya, Diatta, Diatta soldan getirdi topu. Diatta kaptırdı. Şimdi İngiltere çıkıyor Henderson'la. Henderson, Rice, Rice, Foden, Kane, Harry Kane. Pası Bellingham'a, o da alamadı. Bellingham da yeni girdi oyuna. Uzatmanın da uzatması oynanıyor şu an son saniyeler. Hakem her an maçı bitirebilir. Kaleci Pickford. Bu vursa maç bitecek. Vurmuyor bir türlü ve maç bitiyor. Ve maç penaltılara gidiyor. Bakalım neler olacak. Çok ilginç bir simülasyon izledik. Penaltılara geçiyoruz. Harry Kane ile penaltılara başladı İngiltere. Harry Kane vurdu. Dışarı gitti sandım ama doksana astı. Şimdi Dia. Dia, Dia ne yaptı Dia? Pickford kurtardı. Declan Rice, Rice. Kötü vurdu ama kaleciyle hiçbir tepki veremedi. iki sıfır önde İngiltere penaltılarda. Gene kaçtı. Senegal bir türlü golü bulamadı penaltılarda. Sterling de kaçırıyor. Neler oluyor? Sarr, Sarr vurdu. iki bir yaptı. Senegal dönebilir mi buradan? Bunu da kurtarması lazım Mendy'nin. Kaleci Mendy'yi kurtardı. Neler oluyor? Atarsa beraberlik. Mendy ve gol iki iki. Seri penaltılar gerçekten çok keyifli. Foden gol attı. İngiltere öne geçti. Senegal atarsa penaltılar devam edecek. Pickford kurtarırsa İngiltere bir üst turda. Bakalım neler olacak. Topun başında Gueye. Gueye vurdu, gol. Devam ediyor. Penaltılar devam ediyor. Henderson geldi. Henderson kaleci çıkardı Mendy. Senegal nerelerden döndü. İlk iki penaltısını kaçırdı. Ama şu an fırsat onlarda, atarsa Senegal turu atlıyor. Senegal İngiltere'yi dört üç eliyor penaltılarla. Gerçekten yani müthiş bir maç. Gerçek maç böyle olsa bu kadar keyifli olurdu. Ya inşallah ben ne bileyim bu eşleşmede Senegal'den yanayım. İnşallah gerçekte de bu şekilde bir maç izleriz ve Senegal atlar. Benim gönlüm Senegal'den yana İngiltere karşısında. Yani tebrik ediyoruz. Kazanan Senegal oluyor.
Yani <laughs> çok güzel bir maçtı. İşte dört üç penaltılarda kazanan Senegal. Bir sonraki eşleşmede görüşmek üzere. Hoşça kalın.